Bundan sonra ne çalacağına sen karar ver ve anda kal. Konu müzik olduğunda kafan rahat olsun.
Geçiyor mu bu abla?
Spotify Premium'la albümleri ve çalma listelerini istediğin sırada çalabilirsin.
Hayal geçmese de sıkıntı yok ablacığım, çok da şey etme.
Reklam var. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Oh. Gözlerini kapat. Niye öksürüyorsun? Hasta mısın sen?
Donunu çizdim.
Aç gözlerini. Gözlerini kapat.
Hain gibi bu ayrılık, hain gibi bekleme ve seni gizleme. Sen de yenik düşme,
Şeker gibi parlıyorsun eğer. Gözlerini kapat.
korkma ölmesin daha çok
Anne bak şimdi parıltıya bak.
Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim.
Ha, göz kapat.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Evet, bugün Hayal altı yaşına giriyor. Çok güzel oldu Hayal.
Hayal.
Dur anneciğim. Öyle değil, öyle değil.
Değil sana da yapalım mı? Sana kaş çizeyim mi Daisy? Çizeyim mi Daisy? Evet arkadaşlar, Hayal'in şimdi ay burayı aç. Pastasının mumlarını yakıyorum.
Ablası Hayal'in pastasını hazırlıyor. O yanmıyor.
Hah, onu ver ver.
Hı?
Ver mi?
Tartışıyorlar şu an yakma konusu.
Ben yaparım. Hadi gidiyoruz. Hazır mıyız? Şurada sorusu. Git sen önden git Uğur'ca. Anne sen de önden git. Geliyoruz. Doğdun Hayal.
İyi ki doğdun Hayal.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Üfle, üfle, üfle.
Hayal. Üfle aşkım.
Direkt tuttun mu?
Dilek tuttun mu babacığım?
Tutmamış.
Tutmuş.
Unuttum de. <laughs>
Ama benim
Bulanık.
Evet.
benim kızım benim kızım beş yaşında mı?
Altıya girdi.
altı yaşında. Kaç yaşındasın anneciğim? altı.
Alttan mum koymamışsınız ama.
Pastaya. Arkadaşlar mumların hepsi erimiş ve pastaya dağılmış. Bu şekilde olmuş.
Oo, çok güzel görünüyorsunuz Damla Hanım. Kırmızılar içerisindesiniz.
Selamlar arkadaşlar.
O kadar çok yakmışım ki yanık kokuyor. <laughs> Oreo'ların yandığını hissediyorum.
Niye?
Tamam. Bir. Gerçekten yakmışım. Oreo'yu yedim. Bir.
Olarak.
<laughs> Oraya bip dersin artık.
Ya kedilerime saldırır. Küfür etmek lazım değil mi?
Beş ve altıncı dilim. Şimdi bunları tabağa yerleştiriyoruz.
Üç tane çilek var. Spatula ile beni dövüyor. Taciz.
Anne sen bunu götür aynı zamanda.
Anne onu aynı zamanda götür al çatal.
Çatal koyar mısın Hüdaver'de?
Hayır. <laughs>
Hayır.
Evet.
Ben Ahmet, ben benim kızımı soğuk baklava sevdiğini bildiğim için kızıma soğuk bak istiyor.
Buyur abi, bu senin. Evet, ben koydum. Elizabeth Hanım. Sonra bizi
Mehmet abi senin iyi ama.
Fıstığım bak oraya bak fıstığım. Bak bir.
Onu mu yemek istiyorsun sen?
Allah kahretsin. Dök dök.
Onu yiyemezsin ki, nasıl yiyeceksin ya? Ağzın o kadar büyük değil ki senin.
<laughs>
Ağzını hepsini alabilecek misin ağzını? Yarısını böleyim bir tane. Tamam.
o torbanın içinde var.
Heh, geliyor. Aç ağzını. Aferin benim kızıma.
Haydi. Bay bay.
<laughs>